Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hazırlanacağız. Çok heyecanlıyım. Pazar günü bir misafirimiz var. Neyse, konumuza devam edelim. Bugün cumartesi. Şimdi arkadaşlar hazırlanacağız. Ama ilk olarak saçtan başlamak istiyorum. Bu sefer çünkü saçımı daha yani dün perşembeydi. Tam çarşamba günü yıkadım. Ve anneannem saçıma bir model vermişti. Attım mı bilmiyorum videosunu. Video dedi ya, short video olarak attım mı bilmiyorum. Hatırlamıyorum yani. Attıysam bilebilirsiniz. Atmadıysam bilemezsiniz. Ama herhalde atmamıştım. Çok net hatırlamıyorum. Şimdi bu saçı güzelleştireceğiz. İlk olarak elimize tam bir tane siyah şöyle bu lastik tokalardan lazım. Bu arada değiştim. Değiştim. Şimdi buna saçımı bağlayacağız. Daha güzel bir, hoş bir şey yapacağım. Bu arada bugün, evet, şu an ilk saçımızı bağlıyoruz. Bu arada hepsini yani eşit bir şekilde bağlamam lazım. Yoksa hani üst şöyle kalkınca çok sinir oluyorum. Neyse, oraya düzelteceğiz. Bağlayalım. 1, 2, 3. 3'e bağlayacağım ben. Şöyle. Şu an üstü belki birazcık kalkmış olabilir. Şimdi onu da spreyle yapacağım. Bunu da elimle dağıtacağım. Evet, şu an gayet de bence güzel oldu. Evet, birazcık elime alacağım bu spreye. Yani tutkal gibi saçımın güzel olmasını istiyorum. Bence şu an okey. Çünkü şöyle diyeyim. Çok güzel gözükmesini istiyorum saçımın. Çünkü AVM'ye gidiyoruz ama saçım o kadar açılıyor ki AVM'de, onu sevmiyorum. Yani eğlence bozuluyor. Evet, şimdi üstüme dökülmedi sonunda. Üstüme dökülmedi bu arada. Bir de şuraya yapalım. Son burada.
Yağladık resmen. Yağladım dediğim ıslattım biraz çünkü böyle daha güzel gözüküyor. Bakın. Şimdi saçım aslında aynı model gibi görecek olabilirsiniz. Ama birazcık bana göre farklı bir model. Minik bir tarağımla şurayı hafif tarayacağım, yoksa açılır. Ve buraya da ne yapacağız? Bunu da şöyle ayıracağım ve buraları şöyle fısfıslamam lazım ilk olarak. Hatta elimi fısfıslayayım. Sonra saçımı şöyle yapacağım. Bu arada bana göre çok değişik bir model yapıyorum. Burası böyle. Saçımı uzatıyorum şu. Nasıl uzatıyorsun derseniz böyle yaparak uzattım. Bakın. Oldu. Şu kadar da az önce şöyleydi, böyle oldu. Ya saçımı uzatıyorum dediğim şöyle ya. Şöyle daha düzleştiriyorum. Bakın şu an mesela rengi birazcık daha güzel oldu. Şöyle. Gerçekten bu modeli seviyorum. Bakın gayet de iyi. Bakın bundan nefret ediyorum. Burada saç kalmaması lazım normal. Şöyle şuraya getireceğim. Bakayım şu muydu? Evet bu. Elimi ıslatacağım. Sonra şöyle bunu da şuradan şöyle yapacağım. Allah. Evet şu an gayet de güzel oldu. Sadece birazcık şöyle yapmam lazım. Heh. Kurur bu. Oldu. Gerçekten şu an çok güzel oldu. Şimdi buraya da yine şöyle bana göre çok değişik bir model bu arada. Yine 2-3 lastik toka lazım. Bunu yapacağımız için. Ne yapacağım? Ha, tamam hatırladım. Şöyle bir tane şuradan alalım. Şuraya mesela yapalım biz. Siz de istediğiniz yere yapabilirsiniz. Nasıl olmuş? Sizce şuraya da yapayım mı? Bakayım nasıl olur. Bir tane daha yapayım. 2-3 tel lastik toka lazım bunun için. Karşıya bakıyorum çünkü ayna var. Ve aynadan nasıl olduğunu anlayabiliyorum. Bence artık karşıda ayna olduğunu öğrenmişsiniz. Arkadaşlar çok güzel oldu. <gasps> Müthiş oldu.
Ve gerçekten saçımı çok beğendim. Böyle yaptım ilk defa bu arada. Ama ilk defa böyle bir model yaptım kendime. Sizce bunu kullanayım mı? Yani okul başladığında bunun aynısını kullanacağım bu arada. O kadar müthiş bir saç oldu ki. Şimdi artık bence bu makyaja başlayalım yani. Makyaj seviyorum ben, ne yapabilirim? Şimdi ilk olarak rujdan başlayacağım ama çok güzel bir haberim var. Yeni aldım. Yeni aldım. Bakayım şu muydu yoksa yeni alayım. Yo bu. Bu. Bakayım yoksa şu muydu? Yeni aldığım yok buydu. Aldım arkadaşlar yeni. Şöyle. Ailem almam lazım. Tamam. Şöyle yapmam lazım yoksa çok kötü oluyor. Dur. Bir şeye bakmam lazım. Tamam bu uzak bırak. Arkadaşlar ben bu üstüme bayılıyorum ya. Çok yakışıyor. Öğretmenimiz kırmızı istemişti, İngilizce öğretmenimiz. Annem de almıştı. Sonrasında vazgeçmiş bir şeyden, anlamadım tam net. Bir şey yapacakmış, vazgeçmiş. Sonrasında ben de bunu almışlar annem bana. Gerçekten bence çok tatlı. Şimdi arkadaşlar <laughs> ya istediğim o şey yok. Neyse bunu kullanacağım. Hatta var ya, onu kullanayım bugün. Arkadaşlar şu an bir şey almam lazım. Kalıcı ruj. Kalıcı ruj. Kalıcı ruj. Bu arada gerçekten kalıcı gloss. Gloss dediğim nemlendirici. Bakın. Şöyle alabilirsiniz. Bu arada reklamdayı kapağını sıkacağım birazcık. Oradan alacağım. Yani kapağı deneyeyim. İç kapağı. Hı. Hı. Şöyle elimle dağıtacağım. Şöyle yapalım. Çok kötü yere geldi ya. Heh. Mükemmel oldu. Heh. Çok kullanmıyorum ama bugün özel kullanayım dedim. Bence gayet de güzel oldu. Ha. Üstüne bunu gerçek ruj sürerim, parlak olur. Kiko Gloss'umu mu sürseydim keşke? Yok, bunu süreyim.
Aa, bu daha parlak göründü ve arkadaşlar bu ruju kesinlikle alabilirsiniz. Herhalde Eve'den almıştım. Reklam değil bu arada. Ve hiç yani kapak şey şu kısmı ruj geçirmedi yani. Bir bakalım, bir daha deneyelim. Tam dudak kalemimin olduğu kısmı süreceğim. Ha? Gerçekten çok kullanışlı. Bakın. Geçmedi oraya. Nasıl oldu? Gerçekten bir de arkadaşlar bayağı sim veriyor. Bir de geçirmiyor diğer ruju. Ruj dediğim şunu. Gerçekten çok güzel. Bu iki ürünü alabilirsiniz. Hatta şu üç ürünü. Nereden aldığımı söyleyeyim. Bu ikisi eve, bu da gratis. Reklam değil. Arkadaşlar sizce şu rujun nasıl? Kokusu biraz yani sürüşü sürdüğümüz ve koku ve sürdüğümüz an ve bir değişik bir tat geliyor yani. Şimdi arkadaşlar benim o favorite olan şeyimi kullanacağız şimdi. Parfümümü en son kullanacağız. Favorite, favorite. Şimdi arkadaşlar ben yanaklarıma birazcık şundan sürmek istiyorum yani. Kaç gündür süremiyorum. Çünkü arkadaşlar reklam değil, biz kayak merkezi olarak Derbent'e gittik. Gidebilirsiniz. Bu arada reklam asla değil. Ben reklam niye yapayım ya? Fırçalarım şuradaydı. Odamda birazcık değişiklikler yaptık da neyi nereye koyacağımız için. Temizlik. Yani temizlik bakın bunlar. Ay çok güzel. Ay. Bu arada çok zor açıyor. Şuna çok zor açıyorduk bu arada. Bakın ortasına gelince rahatlıyor. Hoppa. Bu arada saçımı çok beğendim. Şunu kullanacağım fırça olarak. Bunu kullanacağım. Ha bir şey var sandım. Elimi acıttım. Kapıyı acıtmıştım bu arada. Şurada yapıyorum çünkü daha iyi olacak. Böyle iyice yapıyoruz sonra. Evet. Highlighter gibi bir şey. Ay, çok tatlı oldu. Şimdi ise bir tane daha highlighter süreceğim. Bunun için de kutuma gidiyorum. Kutumdan alacağım. Bir de böyle bir highlighter süreceğim. Highlighter dediğim yani parlatıcı.
Her şey elimle yapıyorum. Daha güzel oluyor. <laughs> Elime geldi parlatıcı. Tamam, şu an okey. Şimdi sadece bir far yapacağım. Minicik ama bakın. Çok küçük. O da parlatıcı farı kullanacağım. Bütün fırçalarım şurada. Fırçalarım gitti, fırçalarım. Şunu kullanacağım. Arkadaşlar bunu da gratis'ten aldım. Set olarak veriyorlar bunu. Kaldıysa bu arada. Ay, üstüme dökülüyor bu. Oo, çok güzel bir renkmiş bu. Biraz koyu. Okula giderken ben bazenleri bunu yapıyorum. Ama bu arada ilkokuldayken, yani ilkokul, yani birinci sınıfken yapıyordum. Birinci sınıfken. Ama okuldaki hiç kimse de bu arada fark etmiyordu. Öğretmenlerim hiç kimse fark etmiyordu. Öğretmenlerime de merhaba diyorum. Üstümün şu kısmına biraz bir şey geldi. Şimdi böyle oldum. Gerçekten çok güzel. Şimdi parfüm zamanı. Parfüm, parfüm. Saç parfümü de sıkacağım. Arkadaşlar bu benim favorit parfümüm oldu. Kesinlikle alabilirsiniz. Herhalde ben size bunu çekmiştim. Kuromi parfümü olarak çok önceden çekmiştim. İzlemeyenler biraz böyle kaydırsın. Short kısmından kaydır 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 ve kutulu bir şey görürseniz bunu çekmiştim. Kokusu müthiş bu arada. Bu arada kokusu müthiş. Of, kapağından bakın. Şöyle bile geliyor. Keşke size koklatabilsem. Şurama da sıkacağım. Okula giderken bu kadar sıkmıyorum. Kokusu müthiş ya. Müthiş. Şöyle şu kapağı da sıkacağım. Müthiş ya. <laughs> Çok güzel. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir de saç parfümü sıkalım. Met'ten aldığım saç parfümü. Reklam asla değil. Hemen okulların açılmasına az kaldı diyebilirim. Bu koku da müthiş ya. Bu da çok müthiş bu arada. Şimdi hemen size kombinimi göstereceğim. Arkadaşlar kombinimin üstüm böyle. Altım gösteremiyorum. Altım Gösteremiyorum. Böyle bir alt. Allah, düştüm. Saçımı şöyle gördünüz zaten bunu. Şöyle hemen anlatışını söyleyeyim. Lastik tokayla bir bağlıyorsunuz. Sonra üstünü böyle ıslatıyorsunuz birazcık, yani böyle yapışması lazım. Sonrasında böyle pompon yapıyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Mutlu kalın.